Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde neler olacak? Ferit ve Efe karşı karşıya gelecektir. Yeni bölümde Seyran kararından vazgeçmeyecektir. Bu süreçte Defne Seyran'a oyun oynamaya devam edecektir arkadaşlar. Yakında Pelin Halis Ağa'ya her şeyi söyleyecektir. Halis, Serter ve dayısının dersini verecektir. Abidin birlikte olmakla Halis Ağa Maha'nın hakkından gelecektir arkadaşlar. Pelin ise Ferit'i kıskandırmak için Serter'le takılmaya devam etmesi başına büyük belalar açacaktır arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.